Türkiye ilk yerli milli torrent tracker'ını kuracak.
Kızı çarmıha gelmiş, karşısında da ters namaz kılıyor. Yemin ediyorum. Chat'te birisi adamlar zengin biz bokumuzu kokluyoruz yazmış. <laughs> Neden abi? Söyle ulan Trump'a bir daha yapmayacaksınız. Akıllı olacaksınız. Endgame'e ulaşmışız. Bitmiş oyun benim için. Şu an artık bu oyunun üstünde konuşacak bir şey kalmamış yani.
Hayır, daha redstone'lara falan giriyoruz. Neyin tesellisini arıyorsun oğlum sen ya?
Hiçbir şeyin tesellisini aramıyorum.
Al ata bin.
Bitmiş oyun. Tesellisi mi kalmış bunun? Buydu benim zaten Minecraft'ta yapmak istediğim her şey yapılmış şu an. Neyse gideyim madenlere maden kazayım bari. Yalnızlık içerisinde.
Allah Allah. Lan hayır.
<laughs> Bak Allah belanı verdi. Yiğitcan.
Ha.
İyi misin?
Atıma bir şey oldu mu lan? Orada at vardı.
Abi at mat burada yok.
Adı Ramiz.
At varsa ben görmedim. Şu anda da at yok burada yani. Ben sana öyle söyleyeyim.
Ramiz öldü mü lan? Oğlum bayağı Ramiz ölmüş ya. Hayır ölmemiş. Ramiz! Ulan.
Bırakın lan Ramiz'i. Dayan kanka. Ah ben de öldüm kanka. Ah. Canın canını. Yani eyvallah titriyor anladım. Çok güzeldi. Ben yıllar boyu titreşimi kapalı oynamış bir insanım. Hiç sevmem kumandayı. Yani oyunu açtım mı kumandanın titreşimini kapatırım. Yani hamdolsun titriyor. Ama hakikaten bugün açtım şeyi okudum. Yani böyle birkaç tane uluslararası biraz da saygı duyduğum basının nereden övmüşler kumandayı diye övdüm. Titriyor ve sertleşiyor diye övmüşler. Şey oldum böyle.
Ben de yapabiliyorum onları.
<laughs> Ben de yapabiliyorum onları dedim. <laughs> That's what she said yani anladın mı? Hani <laughs> böyle şey oldum. Abi mis gibi konsol çıkmış hadi artık titreşip sertleşmesini övmek yerine ne bileyim <laughs> başka bir şeylerini mi övsek ya bunun? <laughs> Neyse.
Konsol hedef kitlesi galiba 70 plus abi, o yüzden.
Abi <laughs> titreşiyor sertleşiyor diye övdükçe övmüşler. Canın canını. Adam Norveç'ten kalkmış Volga ırmağına kadar yanında cariyesini götürmüş seksi eksik olmasın diye. Sonra adam ölüyor. Adam ölünce diğer tüm pampaları toplanıp hep beraber karıya zıplıyorlar. Sonra karı bunlara zıplıyor. Sonra da karıyı boğarak öldürüyorlar. Ben bunu gülmeden dinleyemiyorum yani.
Üstelik bir de bu cenaze öncesi, Hasan buna güldüm. Cenaze öncesi cinsel münasebetten sonra kadınla birlikte olan adamlar kadına şey diyorlar.
Ya neye güleceğim?
Efendine söyle bunu onu sevdiğim için yaptım.
Yani kimse dememiş mi abi ne yapıyoruz biz?
Biz bugün diyor muyuz? Kaç kişi diyor? Ciddi şekilde yani.
Ölmüşlerin canına değsin.
Biraz öyle açıkçası. Biraz öyle.
Canın canını.
Bu da sevgili Can Sungur'un da çalışma yaptığı, <laughs> boş kaldığında onun dışındaki zamanlarda dizi çekildiği alan nasıl? Ne diyorsun? Ya böyle spor aletlere ne diyorsun?
Öncelikle şimdi her şey uzayda geçmesine rağmen oradaki Trek marka halatı nereden bulmuşlar diye sormak istiyorum. Çünkü yani halatın versiyonu galiba yani şöyle daha doğrusu pardon şöyle demek lazım.
Yani her şeyi anladım. Her şeyi fütüristik yaptınız eyvallah da. Yani neden spor salonundan Trek marka halat getirip orada sarı bir tane bir şey sallanıyor ya. Yani şu kadraja baktığında insan der ki ulan der her şeyi fütüristik yapmışız. Şuraya şuna bir gri sprey tutalım en azından da der. Spor salonundan aldığımız belli olmasın der.
Bazı şeyler asla değişmiyor işte.
Çını çını.
Ya burada şey olarak bir tek ben bakıyorum. Yani Johnny Depp yani mükemmel bir oyuncu ama severim yani fena değildir. Hani oyunculuk olarak o bir tık önde de yani olayla ilgili benim hani şu daha haklı falan diyebileceğim hiçbir şey yok yani ya da öbürü çok haksız diyebileceğim.
Şey falan olacağım abi ben işte. Açacağım yarın bir gün Karayip Korsanları'nı izleyeceğim. Böyle böyle hareketler falan yapıyor. Diyeceğim ki acaba hani Amber Heard'ın yatağına sıçtığını öğrenince mi böyle oldu Johnny Depp falan diyeceğim.
Delirmiş değil mi orada?
Sonra yarın bir gün açacağım Aquaman'ı veyahut da Snyder Cut'ı izleyeceğim.
<laughs>
Amber Heard çıkacak böyle. <clears throat> Hoş geldin krallığıma. Ben de buranın kraliçesiyim. Ne kadar güzelim ve ne kadar kötü bir oyuncuyum. Bakın falan diyecek. Şey diyeceğim içimden hep. Acaba o kıyafetin içine de sıçmış mıdır falan olacağım böyle. Yani artık hep bu gelecek aklıma. Neyse.
Keşke platform filminde oynasaymış lan hazır sıçıyorken. Orada yerleş.
Pancar Fümen ve platform öfkesi.
<laughs> Bitmiyordu, dinmiyordu. <laughs>
Çını çını. Haçlı seferleri falan düşündüğün zaman bayağı saçma şeyler yani.
Hmm. Aa, bu arada Ekonomi Bakanı Berat Albayrak istifa etmiş.
Ne gerçekten mi?
Vallahi etmiş. Tatlım dur bir dakika. Tatlım. Tatlım. Şşş. Kendine gel, kendine gel. Kendine gel.
Bilemez mi?
Oğlum ağzına yüzüne de sürerler. Ha?
Ay, ah, aman.
Kendine geldi. Canım benim.
Eyvahlar olsun. <laughs> Ne yapacağız?
Dolar düşecek diye mi korktun?
Ay çok sonumuz hayır olsun.
Ha? Dolar düşecek diye mi korktun?
Memleketimiz ne yapar Sayın Bakanımız olmadan. <laughs> Ay çok kötü.
Bileklerini al, bileklerini.
Ay, ah, ay, İnşallah kabul edilmez de.
Şöyle şöyle. Sakin ol.
Ah, ay.
Ah, kendine gel canım.
Çok kötü oldum ya. Çını çını. Şeye falan girecek misin bu? Murat Bardakçı'nın Osmanlı'da Seks diye bir kitabı var ya. Ona karşılık şöyle bir kitap çıkartmak istiyorum. İsim konusunda sana danışacağım. Sarayda 5, haremde 15.
Of. <laughs> İğrenç ya. Of çok korkunç. Eski dönemlerde bile.
Parantez içinde de kavgam yazacağım yanına. Baskın basanındır desem kitabın ismine. Ha?
Ya kardeşim ne kadar toksik bir yaklaşım ya.
Ne dersin? <laughs> Baskın basanındır artı 18. Ha?
Of.
Şey diye çıkartsam kitabı. Bir kısrak başı gibi uzanan biz.
Aşkım.
<laughs> Orta Asya'dan Anadolu'ya bir kısrak gibi başı gibi uzanan parantez içinde artı 18. Şey ne dersin? Türklerin Anadolu'ya girişi. Parantez içinde artı 18.
Ya bu erkek şakaları niye böyle? Hı? Erkek şakaları. Yani böyle yaldır yaldır erkek olmak zorunda mısın? Bir normal erkek olun ya.
Hiçbir şey demiyorum ya. Zerafet diyorsun, al zerafet, bir kısrak başı gibi uzanan dedim yani. Osmanlı'da seks mi koyayım kitabın ismine?
Evet.
<laughs> Hayvan gibi o ne öyle.
Gerçi o da bir tuhaf oluyor.
Tabii.
Ben o kitabı arıyordum şeyde de Kadıköy'de. Ay anlatmışımdır gerçi. Gidiyorum kitapçılara sürekli diyorum ki Osmanlı'da seks var mı? Osmanlı'da seks var mı? Bir tanesi en son dedi ki bilmiyorum.
Var var. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum var mı?
Viyana'nın kapıları artı 18. Canın canını.
Asya kıtasına kan kusturmuş efsanevi Moğol komutanı Sübedey, sancağını dalgalandıracak yeni topraklar arayışındaydı.
Tamam da gel bir köye gidelim mi seninle? Sen hiç köy tarafına takıldın mı?
Köy? Ben köylüleri köleleştirip yönettim uzun süre. Onun dışında takılmadım. Ekstra bir takılma varsa bilmiyorum. Gidip gidip sürekli kasabalarından eşyalarını falan aldım.
Ha,
Onlar da hiçbir şey demediler.
evet.
Ben de kendimi Fatih Kral gibi düşündüm. Hani böyle ezip geçtiğim için onları işte hiçbir şey demiyorlar.
O zaman gidip bu köylerini de yakalım mı? Hepsini kıyalım.
Yakalım ya, hadi gel. Öldürelim hadi.
Öldürelim hepsini.
Öldürelim değil mi ya?
Sancağını dalgalandıracak yeni topraklar arayan Sübedey, önce Rusya, sonra da Orta Avrupa topraklarına gözünü dikti.
Aa, baya güzel lan burası. Burası çok iyi yanar ha.
Sen niye her yeri yakıyorsun ya?
Ne bileyim ya.
Ama köy yakılır. Ben de seviyorum köy yakmayı.
Genetik olabilir biliyor musun?
Genetik.
Hmm.
Anladım.
Abi ben mallarına falan hiç bakmadım. Gördüğümüz bütün sandıkları lootladım. Ben bir tane dericiden bir ceket çaldım.
Abi şöyle yapalım. Önce yakalım.
Bir de
Tamam mı? Bir yandan da yağmasını yapalım yani.
kalanları lootlayalım. Bravo.
Ben yatakları falan alıyorum mesela.
Al al.
Oğlum niye alıyorsunuz? Yazıktır lan. Yaşayan bir köy kalsın çevremizde.
Köy çok.
Hayır bunlar gidince daha sonra bir de zor yani tekrardan şey yapmak.
Hiçbir şey olmaz. Taş yapıları kalır, bir şey olmaz.
O ne kadar...
Neyse, bugün bu köylüleri niye yakıyoruz biliyorsunuz değil mi?
Hayır abi yakma.
Çünkü bu
<laughs> Yazılım öğrenseydiniz lan.
Bu arada
köylüler şurada çukura saklanmış. Bakar mısınız?
abi yakıyorsunuz çünkü burayı.
Garibim.
O yüzden yani bir damage almamız normal değil mi sizce de?
Hangi çukurdalar? Hans, bring the Flammenwerfer.
Çukura saklanmış.
Yanmıyor lan bunlar.
Şey kapatalım abi üzerlerini.
Evet ya dur ama buraya ilk önce yanacak bir şeyler koymamız lazım. Burada böyle yanmıyorlar çünkü. Dur ben şuraya bir yakayım da. Heh. Kapat kapat, yüzümüze bakıyorlar.
Sizin köy hangi istikametteydi?
Kapat, yüzümüze bakmasınlar. Ayıp artık iyice.
<laughs> Allah Allah.
Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ankara beni bulsun.